Heh, nereye kayboldunuz sizi arıyorum. Size bakmaya geliyordum. Kadının biri çıldırmış herhalde. Ortalarda bağırıp duruyordu. Bayılmış mı ne? Bir anda karıştı ortalık. Ay yazık yani. İnsanlar artık gerçekten kafayı yedi.
Bana o kadının hangi hakimle görüştüğünü bul.
Ne?
Ben ne zaman lafımı ikiletirim?
Hiç.
Hadi o zaman.
Ay iş yani. Yine olmadık şeyin kokusunu aldı. Az önceki deli kadını sordu bana. Bayılan.
Yaman Arıkan kızım o. Kimse onun ne yapacağını kestiremez. Hala anlamadın mı? Adamın her adımı olay.
Olay tabii. Gözü kara çünkü. Kimseden çekinmez, sakınmaz, lafını esirgemez. Yani Yaman savcım hiç kimseye benzemez. Karşısında kim olursa olsun doğru bildiğinden şaşmaz vallahi.
Bakalım şimdi ne olacak? Yine haberlere manşet olursunuz. İsyankar kadının Yaman savcısı. <laughs>
Gir.
Köksal hakimim, girebilir miyim?
Gel Yaman savcım gel.
Sizinle bir dosya hakkında konuşmak için geldim.
Hangi dosya?
Kenan Karaca davası.
Çıkaramadım. Hangisiydi? Haftaya göreceklerimizden miydi?
Hayır, 20 yıl önce bakmışsınız davaya. Bu Melike Karaca'nın mahkum edildiği dava. Bugün size gelmiş.
Ha şu. Seni de mi buldu o deli kadın? Aman savcım sormayın, nelerle uğraşıyoruz.
Sormuyorum. Dosyayı arşivden isteyeceğim de sizin de haberiniz olsun dedim.
Ne?
İncelemek istiyorum.
Yapmayın Yaman savcım. Bir mahkum beni yanlış karar vermekle suçluyor. Bunu da odama kadar gelip tehdit eder gibi yapıyor. Siz de ona çanak mı tutacaksınız? Niyetiniz bu mu?
Kararınız doğruysa, siz eminseniz bunu bir kez daha öğrenmiş oluruz. Ne sakıncası var ki bunun?
Cinayet davası bu savcım. Kanıtlar neyse ben ona göre karar vermişimdir. Bunu sorgulamanız teessüf ederim.
Teessüf değil. Teşekkür edin bence. Ben incelerim, siz de bir daha bu kadınla karşılaşmak zorunda kalmazsınız. Nasıl olur?
Yaman savcım.
İzniniz için çok teşekkür ediyorum. Gereğini yapacağımdan emin olabilirsiniz.
İyi çalışmalar.
Annem, niye solgunsun sen böyle? Yiyemiyor musun yemeklerini? Ne oldu böyle? Tam hastaneden çıktın, iyi oldun, açılıyorsun diyordum. Ha? Niye böyle oldu? Üzülüyorsun tabii. Duyuyorsun içeride konuştuğumuz her şeyi, değil mi? Dert ediyorsun kendini. Üzülme. Anne, yakında her şey ortaya çıkacak biliyor musun? Duru için acele etmeyeyim diyordum ama mecbur kaldım. Kendi kızına uzaktan yabancı gibi bakmak çok zormuş annem. O yüzden Haluk Bey test deyince karşı çıkamadım herhalde. Kızımın karşısına annesi olarak çıkmak istedim. Ama öncesinde tamamen kendimi temize çıkarmam lazım. Onun için de bütün yolları denemem lazım. Bir katilin sözünü kimse dinlemiyor annem. O yüzden dua et bana, olur mu? Yolumu açacak bir yardım eli için dua et bana. Günaydın.
Günaydın.
Günaydın, gel. Kaçak. Bak güzel kahvaltı hazırladım. Senin sevdiğin tereyağlı sanda yumurtadan da yaptım. Melike Hanım. Nereye kayboldun dün kız sen? Ha? Bir çıktın evden gidiş o gidiş. Nereye kayboldun?
Adliyedeydim.
Tövbe. Helal. Helal.
Yavaş ye ya, yavaş ye, öleceksin şimdi.
İyi misin?
İyiyim iyiyim. Nereye <clears throat> gittim dedin? Baldız orayı kaçırdım da ben.
Adliyedeydim. 20 sene önce davama bakan hakimle görüşmeye gittim.
Niye böyle bir şey oldu Melike şimdi? Nereden çıktı bu?
Yeniden yargılanma talep edeceğim. Onun için öncesine gidip bir hakimle konuşmak istedim yüz yüze.
Yani <clears throat> yeniden derken ne olacak yeniden?
Anne ben de anlamadım şimdi yani tam olarak sen ne yapacaksın?
Kızım, gerçek katili ortaya çıkarmak istiyorum ya.
Hı hı.
Onun için uğraşıyorum işte.
Ha.
Onun için soruşturmayı tekrar başlatmam lazım.
Ha.
Ne diye sen böyle bir alevlendin ki şimdi Melike ya?
Bu benim en önemli meselem zaten abla. Sadece biraz bir şeyleri hızlandırıyorum artık.
Sebep?
Sebep adalet yerini bulsun diye. Tabii öyle kolay olmuyor elde delil olmayınca. Hakim bile konuşmak istemedi benimle.
İstemedi mi?
İstemedi, odadan attırdı beni. 20 sene sonra herhalde gelip ondan intikam alacağım falan sandı.
Ya yani şimdi tabii hakim de haklı Melike, yani 20 sene önceki dava. Yani adam hükmünü vermiş, kararını vermiş. Öyle değil mi? Yani ondan sebep değil mi Cengiz?
Tabii aynen aynen. Ya delil melil bunlar yok. Bunlar yetersiz. Normal yani tabii şimdi hakimin de davayı kapatması normal.
Anlamadım ben. Ne oluyor size? Sanki dava tekrar açılmasın istiyor gibisiniz.
Aa,
Ne alakası var Melike ya?
Baldız ya olur mu öyle şey ya? Belki biz senden daha çok istiyoruz. Daha çok istiyoruz senden belki bu davanın sonuçlanmasını ama hakim öyle şey etti deyince ben de öyle şey ettim.
Yani hani hakim de delil yetersizliğinden ötürü belki öyle davranmıştır demeye çalışıyor Cengiz.
Benim derdim hakimle değil ki. Benim derdim o katille. 20 sene boyunca saklanan o katille benim derdim. Ama bulacağım. Yerin yedi kat dibine girse de bulup çıkaracağım onu oradan. Neyse, çıkıyorum ben.
Nereye?
Kolay değil bu işler, para lazım. İkinci el bir makine bulmuştum. Geç kalmayayım, gidip ona bakayım bir an önce. Hazal, eğer işim erken biterse yavrum arayayım seni. Bir anne kız yemek yeriz belki ha?
Olur.
Tamam. Hadi afiyet olsun.
Haber et.
Tamam.
Cengiz. Bu niye delirdi, niye alevlendi şimdi Cengiz?
Yalancının mumu yatsıya kadar. Sizin de yatsı vakti geldi herhalde, ha? Hı? Hadi size afiyet olsun.